TUVĞAN TİLİM. Yazan Hamdi Giraybay. Ey, canıq sözlermen tolı öz tuvğanım, öz tilim! Derdimnin, qalbimnin qulı öz tuvğanım, öz tilim! Senmen tuvdım, senmen östim, senmen kirsem mezarğa, Sen yazdırdın, sen coştırdın, qoydın meni bu zarğa. 130 yıl cat qolunda qullıq ettim, inledim. İnledim de cıladım, cırlarınnı tınladım. Senmen dertlerimni yazdım, küx-be mecül izledim. Senmen oñğan sırlarımnı men qalbimde gizledim. Tuvğan küni ebanayım meni qolğa alğanda, "Köz aydın" dep babayıma cel beşikke salğanda, "At minermi?" degen bir söz eşittim babaydan, Tapmadım bir başqa tilde bir söz "atminerden" abadan. Men beşikte yuqlağanda, seskenip qumşanğanda, Gögercinday gürüldep emmege tamşağanda, "Balam, balam bal tadır" dep süye edi anayım, "Qızçıqlarıñ aldatır" dep küle edi anayım. Qazaq meni soldat alıp, çet dünyağa atqanda, Bir özümni bir qaç yüz bin yabancığa qatqanda, Coşıp, cılap, cat ocaqta cırlarımnı cırladım. Car sözüñmen nişanlıma mektüplerni sırladım. Közge alıp dinsiz meni bastırıqqa salğanda, Qarındaşım, çın defterim üyümizde qalğanda, Sözlerimmen men qalpten çınlar yasap başladım. Er betini könlüme bir çiçekday aşladım.
Sırtnıñ iti meni horlap, öz esiri etkende, Öz curtumdan ayrılıp, uzaqlarğa ketkende, Ayındı menim öz köyüm, Suv başı Nayman dedim. Seniñ közüñ torlağanda, men de cılayman dedim. Deliqanlı yaş çağımda toydan toyğa cürgende, Mıyıq burıp, peçem tarap, qız üyüne kirgende, Sözlerimmen qavrap sarıp, çın uydurıp çınladım, Aylanayım tilifiden dep qız cevabın dımladım. Şu beyitler siñip qaldı tamarıma, qanıma, Ömürime ömür qoştı, can calğadı canıma. Turasıñ sen, ey, tuvğan til, çolpandayın cıldıray. Öz tilimde şiir yazsam, alay cürek qaltıray. Sen turğanda toqtamaycaq közlerimiñ yaşları, Köz aydınğa baş köterdi eski mezar taşları. Cırlasam bir müfi çınnı, cüregim qaynap taşa. Ey, tuvğan til, ey, ana til, biñ yaşa, 100.000 yaşa! 1922. Oquyan Mustafa Şansal.